Ayten sormuş İstanbul'dan. Hocam ben kendimi mutlu hissettiğimde daha çok maneviyat çalışıyorum. Ders dinleyip kitap okuyasım oluyor. Ben bir şeyleri yanlış yapıyor olabilir miyim? Yo yo. Bu son derece doğru. Bunu yapmamız lazım. Özellikle kendimizi yükselişte hissettiğimiz zaman tam gaz basmamız lazım. Tamam, yerden sürekli tokat vermeyecek bize, tamam mı? Onu da insaf etmesi <laughs> lazım. Tamam, yerden çocuklarımızı sürekli hırpalayamayız. Tamam, o da arada sırada bizi öpecek. Hey, ne haber diyecek. Gel kendini biraz da iyi hisset diyecek. <laughs> Çünkü sürekli, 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 sürekli kendimizi kötü hissettirerek çocukları büyütemeyiz. Biz de o şekilde büyütemez. Şimdi yerden bizimle oynuyor. Tamam, o yüzden iki koşulda oynuyor. Dizginlerimiz var. Şöyle yapalım hatta. Hadi şimdi silelim. Şimdi dizginlerimiz var. Tamam. Dizginler Yaradan'ın elinde. Biraz buradan çekiyor. Biraz buradan çekiyor. Şimdi buradan çektiği zaman diyelim kendimizi iyi hissediyoruz. İyi hissettiğimiz zaman gaza basacağız. Tamam mı? Okuyacağız, dersleri dinleyeceğiz. Kendimize sürekli ekleyeceğiz. Et eklemek gibi. Bebek nasıl annesinden süt emdikçe gelişiyor, vücudu büyüyor, kendisine et ekliyor. Tamam mı? Tecrübe eklemek gibi. Biz de basacağız gaza. Kendimi iyi hissediyorsam gaza bas. Dersler, dağıtım, ne geliyorsa aklına. Nerede yapabilirsen bir şey, bas gaza. Okuma vesaire ne istiyorsan. Kitaplar. Sürekli bilgi edin. Bitir her şeyi. Daha sonra buradan çektiği zaman kendim biraz maneviyata karşı olumsuz hissettiğim zaman o zaman buradaki anlattığım şey gelecek sana. Niye bu olacak? Çünkü önce bana iyi bir hissiyat verdi. Ben de gaza bastım. İyi hissiyatı doğru kullandım. Gaza bastım. Şimdi bastım, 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 bastım. Belli bir hacme geldi o. Belli bir, belli bir kritik dönüm noktasına geldi. O noktada yerden ne yapmak zorunda? Biraz egomu arttırmak zorunda. Egomu arttırması geri gidiyormuşum hissiyatını verecek bana. Aşağı düştüm hissiyatı, iniş, düşüş. O zaman ne yapacağım? Kendimi biraz olumsuz hissedeceğim. Olumsuz hissettiğim zaman kendimi çevrenin içine sokacağım.
Tekrar kendimi ne yapacağım? Çevreden güç alacağım. Güç alarak tekrar o güçle yine gaza basacağım. Aynı, yani bir kısır döngü gibi düşün. Sürekli. Hayatta yürümeye çalışan bir bebeğin, çocuğun sürekli düşüp kalkması, düşüp kalkması, düşüp kalkması. Ama düş kalk, düş kalk, düş kalk daha çok yürümeye başlıyor. Sonunda yürüyor, sonra koşmaya başlıyor. Daha sonra ne olacak? Biz bu rutine alışacağız. Bunu hızlı yaparsak iyi olur. Bu rutine alışacağız. Alışmamız çok güzel olacak o zaman. Neden? Ben size söyleyeyim neden. Bir sonraki sayfaya gelirsek. Yaradan'ın sürekli bizi çıkarıp indirip, çıkarıp indirip, çıkarıp indirip, çıkarıp indirip, çıkarıp indirmesine alışacağız. Alıştıkça bu iniş çıkışlardan ayrılacağız. İki bağımsız varlık gibi olacağız. Sanki bedenim bu iniş ve çıkışlar içerisinde, yani egom, ama ruhum bunun üstünde yüzüyor. O yüzden sürekli bu iniş çıkış, iniş çıkış, iniş çıkış aslında bizi egomuzdan ayırmak için, benliğimizden ayırmak için bir koşul haline geliyor. O yüzden bu çalışma burada çok önemli. Her defasında da üst, üst yukarıda hissetmem için, yani kalpteki noktam tüm egomun, egomda olan olumsuzlukların üzerinde hissetmesi için ne yapmam lazım? Hep de Yaradan'a dönmem lazım. O yüzden Yaradan'la aramızdaki bağı inşa ederken tüm bu olumsuz olarak hissettiğim düşüşlerin hepsi, bunların hepsi Yaratan'ın aslında bana hediyesi gibi, beni öpmesi gibi. Çünkü bu şekilde Yaradan'a dönebilirim. Egomda kendimi kötü hissedeceğim. Egomda kendimi kötü hissedeceğim. Hissedeceğim. Ama ruhumda mutlu olacağım. Bizi ayırma getirecek böyle. O yüzden çalışma, o yüzden çalışmada engeller, olumsuzluklar, gecikmeler, olumsuz aldığımız tüm hisler aslında bizim için çok önemli şeyler. En çok izlenim olumsuzluklarda alınır. Olumlu şeylerde adam kendisi rahat hissettiği sürece öyle gider. Bu yüzden ne kadar çok izlenim alırsak o kadar iyi. Bunların hepsini de alabilmemizin koşulu her durumda çevreyi kullanmak. İş bakın her zaman çevreye geliyor. Her zaman. Çünkü dostlar olmazsa arzum yok, canım istemeyecek, güç alacak yerim yok, yakıt yok. Yakıt yoksa gidecek yer yok. Bunların hepsi birbiriyle çok iç içe alakalı.
O yüzden bu, bu bir formül. Bu formülü görürseniz güzel bir şekilde ilerlersiniz. O yüzden yanlış bir şey yapmıyorsun. Sadece bu iyi hislerin hepsini de gaza basacaksın. Olumsuz hissettiğin zaman kendini grubun içine atacaksın. Sonra tekrar güç alacaksın. Yine devam edeceksin. Aynı şekilde. Daha sonra stabilleştiği zaman da, ki bu stabilleşecek olmak zorunda. Tamam, ben nasıl diyorum? Size biraz önce dedim. Gruptan kaçamıyorum. Öyle değil mi? Tüm olumsuzluklar olsa bile, yani kendimi iyi de hissetsem, kötü de hissetsem, düşüşler de yaşıyor olsam ne yapıyorum? Kaçamıyorum gruptan. Prangalamışım kendimi gibi. Niye? Çünkü sorumluluklarım var, bir sürü yaptığım şey var, ders çevirileri var, ne bileyim grup var, grupta sorumluluklar var, dersler var vesaire. Prangalamışım. O yüzden ne kadar kötü olursa ne diyorum? Yapacak bir şey yok. Tamam değil mi? Tüm olumsuzluklara ne diyoruz? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gerçekten de yok işin açıkçası. Tam şey olsun diye söylemiyorum ya, hayatta da öyle değil mi? Dolu yağdı, arabanın camları kırıldı. Ne yapalım? Sigorta karşılamıyor. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Bodrum'da deprem oldu, Allah korusun. Ne bileyim, ev devrildi. Cana zarar gelmedi sağ olasın ama ev gitti. Sigorta poliçesinde yokmuş deprem. Karşılamıyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu mantıkla düşünürseniz olan her şeyi Yaradan'la ilişkilendirmeye başlar isek akabinde, Yaradan'la ilişki kurmak için kullanabilirsiniz. Yaradan şimdi bana bunu yaptı. Bunu yapmasının arkasındaki neden, yaptığım çabaya yönelik şimdi bir olumsuzluk aldım ki bu olumsuzluğu aşacak gücüm var şimdi. Ama neden bana bunu yaptı diye düşünmüyorum. Neden yaptığını bilmiyoruz çünkü. Bir tokat yedik, neden yaptığımızı bilmiyoruz. Dünyevi hayatımızla fark burada. Çünkü dünyevi hayatımızda anne baba kızdığı zaman söylüyorlar neyi yanlış yaptığımızı. Maneviyatta öyle yok. Öyle yok. Yerden birden bir yerden cimcikliyor ama Kabalistler diyor ki yaratılışın amacı Yaradan'la ihsa etme niteliğinde bütünleşmek olduğu için olan her şey sadece o yönde kendimi itmek için. Bu yüzden tüm bu olumsuzlukları, olabilecek tüm engelleri, gecikmeleri bir kaldıraç olarak kullanmam lazım. Kendimi tekrar grubun içine atmak için.
Tekrar çevrenin içinde kendimi bulabilmem için. Ve tüm yaşayacağınız hislerde bakın burada onu size söyleyeyim. Alacağınız tüm manevi hislerin hepsi burada. Pazar günü aldığımız hisler gibi. Bugün çarşamba. Pazar gününün etkileri hadi pazartesi de devam etti diyelim. Ama salı, çarşamba baktınız ki öyle oradaki aldığımız hisler falan kalmadı değil mi? Kaldı mı? Moraliniz bozuldu mu belki işe falan döndünüz diye canınız da sıkılmıştır pazartesi günü. Ne oldu? Güzel bir mutluluğumuz vardı, bir şeyler yaşadık hep beraber. Ondan sonra yavaş yavaş gitti, ağırlık çökmeye başladı. Öyle olacak. Ondan sonra ne yapmamız lazım? Tekrar kendimizi yeni hislere hazırlamak için grubun içinde dostlar, dersler, danışman, dağıtım, dayanışma, formül. Fix formül. İşe her gün gider gibi. İşe her gün gider gibi, çalışmaya her gün gider gitmek. Daha sonra kaçacağınız anlar da olacak. Ha, Yunus Emre'nin hikayesi gibi. Ha? kırk yıl odun taşıyor, ondan sonra kaçıyor. Yani kırk yıl taşımışsın, biraz daha takılabilirdin yani. Ama yok, kırk yıl sonra kaçıyor. Ha? üç değil, beş yıl, on değil, kırk yıl sonra. Bu, bu işte böyle. O yüzden niye sürekli bir kısır döngü olacak ve kişi tereddütlere düşecek. Acaba yanlış yerde miyim, yanlış yolda mıyım? Benim nasibim burası değil mi? Kısmetim burada değil mi? Vesaire gibilerinden. İnsan içinde hep böyle şeyler olacak. Bu hisleri yaşaması için kişinin çevrede olması lazım. Yoksa çevrenin içinde olmadan bu hisleri yaşayamaz ki. Çok güzel bir, bir, güzel bir çalışma o yüzden. Kişinin grup içerisinde çalışması ki tüm yaptığı her şeyden bu izlenimleri alması. Öteki türlü gelişemez. Bu yüzden maneviyat grupta diyoruz hep. Her zaman grupta. Aynı hemfikir olduğum dostların arasında çalışmayı yaptıkça arzumu ölçmekte, isteğimi ölçmekte, hep tüm böyle içsel savaşım grubun içerisinde. Tam kendimle yaptım, daha doğrusu Yaradan'la yaptığım savaş hep bu manevi çerçevede.